Herkese merhabalar. Arada böyle bakacağız da böyle. <laughs> Değerli dostum Emir Kosif'le beraberiz.
Merhaba.
Emir Bey, burada ne yapıyorsunuz? Onu da bir anlatalım. Oradan sonra başlayalım. Emir Bey kimdir?
Ben Kosif Oto Bağdat Caddesi Şube Müdürüyüm. otuz altı yaşındayım. Ne kadar detay <laughs> istiyorsun bilmiyorum ama.
Bu kadar da da yeterli. otuz altı yaşında yarışmacılara başarılar deriz. <laughs> Evet, sektörde önemli biridir. Çok bilgisi vardır sağ olsun otomotiv sektörüyle ilgili. Benim de bilgim sınırlı olduğu için çok fazla araçlarla otomotivle ilgili sorular soruyorsunuz. O yüzden bir beraber olalım dedim. Bir fikrini alayım dedim. Otomotiv sektörü çok uzun zamandır duruyor. Fiyatlar düştü. Ondan sonra diyenler var. Ben diyenlerin yalancısıyım. Ondan sonra ne zaman toparlar, ne zaman araba alalım, alalım mı, almayalım mı? Sence gidişat nedir?
Şöyle düştüğü dönemler oldu. Doğru. Arttı, arttığı dönemler oluyor ve her gün artıyor bir yandan da. E, baktığın zaman bugün sadece bu ay başında yüzde beş ile sekiz arasında zam gören modellerimiz oldu.
Hmm.
E, genel piyasa adına da söylüyorum, yani fiyatlar sıfırda maalesef dövize endeksli olarak sürekli olarak artıyor. Otomobil bulunabilirliği açısından biraz daha iyi olduğu için eskiye oranla ve devletin aldığı önlemler olduğu için ikinci el tarafında evet fiyatlarda düşüşler oldu. Çünkü eskiden sıfır fiyatının üzerine satışlar görüyorduk.
Evet evet öyle bir saçmalık vardı.
E, maalesef ama bugün e, olması gerektiği değere yaklaşmış diyebiliriz genel itibariyle. Öyle bir suni çıkış olmuştu, suni de bir düşüş oldu. Aslında gerçek değerlerine geldi otomobiller. Sen grafiklerle de bahsetmeyi seviyorsun. Genel yön yukarı doğru gözüküyor ve her geçen günde artıyor maalesef.
İkinci elde de ben onu görmeye başladım. Yani sanki bir düşüş oldu, oldu, oldu. Dipten böyle dönüş başladı ve hafif hafif hareketler yukarı başladı gibi. Yani bu devam edecek gibi mi görüyorsun? Seçimden sonra sence ne olur?
Tam olarak öyle. Önce zaten genelde sıfıra odaklı olarak e, inip çıktığı için suni bir yükseliş vardı ve devletin aldığı işte altı ay altı bin kilometre boyunca satamazsın, sıfır fiyatının üzerine satamazsın, ilan veremezsin, ceza yersin vesaire gibi caydırıcı önlemlerle e, bir şekilde önünü kesmiş oldu.
Evet.
Dolayısıyla ikinci eller bir aslında o bahsettiğim düşüşü yaşadı ama şu an sıfırlar çıktığı için zaten ikinci eller de çıkmaya devam ediyor, edecek. Seçimlerden sonra özellikle olur olmaz tabii ki bilmiyoruz. Hiçbirimiz yarın ne olacağını bilmiyoruz ülkemizde maalesef. Öyle bir
Tabii canım, bugün faiz arttırıldı mesela. Kimse tahmin etmiyordu.
beş yüz baz puan,
beş yüz baz puan faiz arttırdı. Dolar düştü. Yani,
aynen öyle. Ama dün sorsan döviz düşer mi diye baktığın zaman kimse döviz düşecek demezdi.
ne? Herkes aynen. Kimse bilemez.
Hatta işte döviz alın, döviz alın e, önerileri var her yerde maalesef yine.
Her yerde bağırıyorlar.
E, ama günün sonunda baktığımız zaman seçimlerden sonra K D V'nin özellikle yüzde yirmi dörtte sabitleneceği gibi bir konuşma var. İnternette hızlıca ulaşabilirsiniz. İşte Ö T V'ler inecek çıkacak vesaire her dönem konuşulan ve bize de çok işte Ö T V düşecek mi, Ö T V çıkacak mı soruları vardır. Ben özellikle hala da fiyat avantajını ciddi anlamda koruduğu için elektriklilerin Ö T V'lerinde bir artış bekliyorum seçimlerden sonra. Ee, olur olmaz tabii ki bilmiyoruz ama elektrikli ülkemizde ciddi anlamda bir Ö T V'den kaynaklı fiyat avantajı var ve şu anda çok da talep görüyor aslında.
Hmm.
Bu önemli bir etki bence. Dolayısıyla seçim sonrası elektrikli özelinde fiyat artışı olabilir diye düşünüyorum ben.
Çok önemli bir tüyo arkadaşlar. Ee, Emir Bey diyor ki, arada sen de bak da seni de görsünler bu arada.
Ee, Emir Bey diyor ki Ö T V orada devlet baba buradaki güzel fırsatı görebilir. O elektrikli araçta Ö T V'yi artış yapabilir gibi bir hissiyat, bir gözlem var gibi diyorsun.
Benim öyle bir beklentim var çünkü uzunca zamandır elektrik tarafına çok dokunulmadı. Hani bir dokunuş yapıldı, kademeler geçirildi. E bir yandan da yerli otomobilimiz var şu anda, TOGG gerçeğimiz var. Dolayısıyla TOGG'u koruyacak belki de e, ölçüde, yani onun fiyatlarını arttırmayacak ya da işte belki gümrük vergisiyle, belki Ö T V artışıyla e, elektriklere bir dokunuş bekliyorum genel itibariyle. Dolayısıyla
Ben de yollarda falan görüyorum çünkü bir sürü Tesla falan filan artmaya başladı. Artmaya başladı. Devlet burada bir şey görüp belki dediğin gibi bir artış yapması mantıklı olabilir.
yani ciddi adetler satılıyor. Biz de şu an baktığın zaman e, globalde B M W'nin şu anda iki bin yirmi altı hedefi e, yüzde otuz üçlere ulaşmak. Bizim şu an iki bin yirmi dörtte Türkiye için hedefimiz yüzde otuz üçe ulaşmak.
Hmm.
Dolayısıyla globalden daha hızlı ilerlediğimiz bir elektrikli dünyası var.
O zaman şey diyebilir miyiz?
Elektrifikasyon dediğimiz.
Türkiye'de insanlar e, vatanını, toprağını çok seviyor. Ondan dolayı elektrikli araç alıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle sürdürülebilirlik ülkemizde birinci sırada.
Çok önemli. Biz sürdürülebilirliğe çok önem veren bir ülke olduğumuz için deli gibi elektrikli araç almak isteyen bir ülkeyiz ve sahiden de alıyoruz, maşallahımız var.
Kesinlikle. Yani fiyatları ile hiç alakası yok.
Hiç alakası, fiyatlarla alakası yok veya gösteriş yapalım, hızlı alalım, ilk biz olalım.
<laughs> Hiç, hiç alakası yok.
O FOMO'lukla alakası yok yani.
Hiç alakası yok.
<laughs> Tamam peki. Peki şey için, elektrikli araç için ne düşünüyorsun sen peki? Yani şu an mesela sen elektrikli mi tercih edersin, benzinli mi?
Şahsen elektrikli kullanıyorum.
Şahsen elektrikli kullanıyorsun.
Öyle anlatarak bahsedeyim. Aslında dört serisi seven bir insanım.
Hı. Hı hı.
dört tutkulusu bir insanım.
dört derken B M W'nin dört tabii.
B M W dört serisi.
Ben de böyle B M W kullanan biri olmadığı için e, e, söyleyelim.
B-, B M W dört serisi. Ee, ama yani iki bin on üçten beri ben dört serisi kullanmayı tercih ediyorum ve normalde hep içten yanmalı modelleri tercih ediyordum. Ama özellikle son bir iki yıldır markamızın çıkardığı elektrikli otomobiller o kadar güzel bir stratejiyle, o kadar güzel bir performansla karşımıza çıkıyor ki. E, ne fark var dersen markanızda.
Evet, ne fark var?
E, iki bin on ikide B M W çok güzel bir aslında veri toplama e, içine girdi. Ne yaptı? Tamamen elektrikli i üç dediğimiz bir e, model çıkarttı ve e, elektrikli futuristik bir modeldi.
Hı hı.
Yani daha böyle farklı, sıra dışı, normal içten yanmalılardan farklı gözüken, elektrikli olduğu belli olan bir otomobil yapmıştı. Ciddi de bir veri topladı burada. Ama elektrikli otomobil kullanmayı isterken bir yandan e, böyle futuristik bir model olsun istemedi. Ya ben beş serisi seviyorum, beş serisine binmek istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Bildiğim araba olsun ama motor şey elektrikli olsun.
Bildiğim otomobil olsun. B M W de bunu görüp elektrikli konusunu tamamen bir motor seçeneğine indirgedi. i beş dedi, beş yirmi i dedi, beş yirmi dizel dedi ya da işte beş yirmi i bu arada önümüzdeki dönemde gelecek. Şu anda Türkiye'de yok ama yani tamamen bir motor seçeneğiymiş gibi bir duruma indirgeyip dışarıdan baktığında da içine oturduğunda da tamamen aynı hissiyat ama çok daha keyifli bir e, sürüş performansı sunuyor. Bir de fiyat avantajını ekleyince
Ha işte o ne avantaj? Yani elektrikli araç kullanmak insanlar niye kullanır? Hani sürdürülebilirlik dışında, doğaya fayda dışında, ekonomik olarak ne kadar faydası var?
e, şöyle, şöyle mesela dört yirmi benzinli bir otomobil tercih ettiğimizi düşünelim.
Rakamlarla onu, bizim işimiz rakam biliyorsun yani. Hı.
Bugün dört nokta üç dört buçuk milyonlar seviyesinde ve yüz yetmiş beygir bir nokta altı motora sahip. E, Muhteşem bir sürüş keyfi, çok konforlu. İşte dokunmatik ekranları, navigasyonu, CarPlay dediğimiz, Android Auto dediğimiz akıllı telefon arayüzleri vesaire harikulade bir donanım var. Ama yüz yetmiş beygir.
Ne kadar yakıyor peki?
yüz kilometrede dört yüz lira yakıyor.
Oldu. Çok iyi.
Kilometrede dört lira gibi bir e, tüketim oluyor.
Hı hı.
Elektrik tarafına geldiğimiz zaman otomobil yine muhteşem bir donanıma sahip.
Hı hı.
Elektrikli bir motora sahip. i dört kırk dediğimiz modelimiz şu anda iki yüz on sekiz beygirle geliyor. yüz yetmişten iki yüz on sekize çıktık ve normalde içten yanmalı motor dediğimiz bu işte mesela benzinli bir otomobilde gaza bastığımız zaman milisaniyelik farklar vardır.
Hı
Bastıktan sonra bir güç hissedersiniz.
hı. Evet, tabii.
Elektriklerde ise bir aktarma organı yok.
Hı. Anında mı?
Gaza dokunduğumuz anda o gücün tamamını e, gaz pedalında ve otomobilimizin ivmesinde hissediyoruz.
Hı. Hı.
Dolayısıyla bir kere performans anlamında tartışmasız bir fark var. E, Ö T V avantajı var dedik. yüzde kırka düşüyor Ö T V'miz. İşte farklı markalarda farklı... E,
Mesela o ayarda bir yer dört buçuk milyon dedin ya mesela o araç. O aracı elektrikli aldığında e, tam orada da bir avantaj var.
burada üç nokta yedi milyonlara geliyor yaklaşık olarak. Orada da bir avantajı var Ö T V'den dolayı.
Peki.
İşte Ö T V'de biraz önce bahsettiğim artış olursa fiyat biraz daha yukarı gelecek sadece Ö T V farkından dolayı.
Hı hı.
Performans olarak avantajlıyız. Yanında hediye ettiğimiz ve evinize, ofisinize kurduğunuz cihazla altı sekiz saat arasında şarj oluyor.
Hı hı.
Tam şarj olarak bahsediyorum. altı sekiz saat arasında dolduğu şarjda yaklaşık yüz iki yüz lira arasında bir maliyet oluyor bize.
Hı
Hızlı şarj istasyonuna işte A V M'lerde, otellerde, belli başlı otoparklarda D C diye gördüğümüz hızlı şarjlara bağladığımızda ya da uzun yollarda da şu an her yerde var işte bu oksijen tesislerinde vesaire gördüğümüz.
hı. Hı. Evet, evet, evet.
Orada da yaklaşık dört yüz beş yüz lira arasında doluyor ve bize mesela i dört üzerinde bahsediyorum, dört yüz elli beş yüz kilometre civarında bir menzil sunuyor. Şimdi iki yüz liraya beş yüz kilometre gidiyorsunuz, bin sekiz yüz iki bin liraya yaklaşık olarak beş yüz beş yüz elli kilometre gidiyorsunuz yine.
Hmm, yaklaşık neredeyse on katı fark var.
on katı fark var.
on katı daha ucuz. Yani bunu kullandığım mı on katı daha avantajlısın neredeyse.
Nerede şarj ettiğinize de bağlı olarak on katına yakın bir fiyat farkı var birincisi bu cebimizde.
Tamam. on katı.
İçten yanmalı motorlarda işte motor yağ bakımı vesaire gibi yılda bir, on iki bin kilometrede bir yaklaşık kullanım alışkanlıklarımıza göre götürdüğümüz bir servis var.
Hı hı. Hı.
Elektrikli otomobillerde böyle bakım da yok. Maksimum yılda bir, hadi iki yılda bir olsun hava polen filtresi değiştiriyoruz. Fren diski ile ilgili servisimizde yaklaşık yüz bin kilometreye kadar ertelemiş oluyoruz. Çünkü elektrikli otomobillerde motor freni kullanılıyor. Gazdan ayağınızı çektiğiniz anda bir frenleme sistemi var. Burada aynı zamanda şarj e, geri kazanımı var ve freni çok daha az kullanmış oluyoruz teknik olarak. Dolayısıyla o bakımımız da çok daha ötelenmiş oluyor. Yani ele- oradan da avantajı.
Hı, oradan da dolayısıyla alırken avantaj sağlıyorsun yaklaşık bir yedi yüz bin lira gibi dört buçuk milyonluk araçta.
Bu otomobil özelinde evet.
Otomobil, bu otomobil üzerinde yaklaşık. E, üzerine benzinde yaklaşık neredeyse on kata kalan bazı yerlerde şarj ettiğiniz yere göre değişik bir avantajınız oluyor. E, bir de dediğim gibi tamir bakım masrafları da normalin daha az altında oluyor.
Ciddi anlamda azalıyor. Çünkü normal o yılda bir, bir buçuk yılda bir hani otomobiline, markasına, modeline göre değişen E, bakım periyotları yok.
Peki bu şeyle ilgili çok efsane var, şehir efsanesi. Ondan da korkuyor insanlar. Ben de onlardan korkanım, korkuyorum. İşte, işte belli sürede bir aküsü mü, bir şeyini değiştirmen lazımmış ve pahalıymış falan filan. Böyle bir şey var mı?
Batarya ile ilgili e, endişeleri söylüyorsun.
Heh, batarya. Heh.
Öncelikle bataryamız, markam adına söyleyeceğim, sekiz yıl garantisi var. Hı hı. Bu cepte. Bunun dışında bugün cep telefonlarında kullandığımız gibi bir e, teknolojiyle çok kıyaslamamak lazım. Bugün bir telefon alıyorsunuz. Bir sene sonra daha bakmadan önce yüzde seksen dokuz seksen sekizleri görüyoruz.
Bir sene sonra bitiyor. Evet. Evet, maalesef. Benimki öyle.
E, şu an Afrika'da biraz önce o bahsettiğim i üç otomobillerden bir tanesi.
Hı.
Pil sağlığı şu anda yüzde doksan beşte.
on iki yıl başında.
üç yüz bin kilometre yapmış.
Vay, çok iyi.
on iki yıl, üç yüz bin kilometre yüzde doksan beş. Çok güzel bir veri. Bence büyük bir avantajı olan e, batarya teknolojisi çok çok başka bir seviyede. E, elektrikli otomobiller bastığımız anda çalışması için otomobilimizi soğuk havalarda da aslında devamlı olarak ısıtıyor diye tarif edeyim basitçe.
Hı hı.
Herkesin yanılmayacağı bir e, dilde de bir kayıp oluyor.
Anlayacağı dile.
Yani sürekli otomobili ısıtmaya çalıştığı için, bataryayı sıcak tutmaya çalıştığı için de menzil kaybı oluyor. Norveç Federasyonu, Norveç Otomobil Federasyonu'nun yaklaşık bir bir buçuk ay önce yapmış olduğu bir e, araştırma var. iki ile eksi on bir derece arasında otomobillerin menzil kayıplarına bakıyorlar elektrikli otomobillerde. E, bir tane Çinli bir marka yüzde beş ile birinci sırayı almış. E, ama hani globalde yaygın olan bir marka değil. İkinci sırada B M W i beş otomobil var. yüzde on iki gibi bir kaybı var. Sonrasında özellikle bizim premium segment dediğimiz muadil marka otomobillerimizde takip eden yüzde on ikiyi yüzde on dokuzla geliyor. otuz iki tane otomobil arasında yapmışlar ve bizim segmentimizdeki markalardan bir tanesi diyebileceğim bir markanın otomobili ise yüzde otuz iki kayıp yaşatıyor.
Hı.
yüzde on iki nerede? yüzde otuz iki nerede? O yüzden bataryamıza özellikle çok güveniyorum.
Peki yine de bittiğinde, on yıl sonra bittiğinde bu bataryanın değişimi ne kadar? Bir gün bitecek mutlaka.
on yılda bitti diye de bir şey, işte o on iki yaş otomobil örneğinden e, yola çıkarak anlayabiliriz.
Tamam. Olacak diye bir şart değil ama bitti diyelim yine de.
Ama velev ki sekiz yaşında garantisi sona erdi, dokuzuncu yaşta bir otomobilde bataryada bir problem oldu.
Hı. Hı.
Modelinden modeline yine değişmekle birlikte bataryalar farklı sayıda modüllerden oluşuyor.
Hı. Hı.
dört modül olan var, altı modül olan var, sekiz modül olan var.
Hı.
O sekiz modül olduğunu varsayalım. sekiz modül içerisinde hangi modül arızalı, hangi modülün hücrelerinde arıza var, bu tespit ediliyor ve o sekiz modül birden, yani tüm batarya değişmiyor aslında.
Hı. Hı.
Arızalı olan bir iki modül ya da bir modül ya da ömrü biten bir tane modül çıkartılıyor, o modül yenileniyor. Ve burada da modül başına çok ortalama bir fiyat vereceğim. Kesin fiyat olarak algılama, sadece fikir vermesi adına iki bin euro gibi bir fiyat düşünülebilir o otomobilin bataryasındaki o modül bazında.
Tabii. Hı.
Ya tamamının bozulma ihtimali çok e, mümkün değil açıkçası ki on iki yaşında üç yüz bin kilometre yüzde doksan beş gibi bir örnek var.
Tamam yani çok zor. Hı hı. Yani şöyle şehir efsanesi var çünkü de hani işte bir yıl sonra, işte on yıl sonra ya da beş yıl sonra bir araba kadar daha para vermek gerekiyor.
Artı
Öyle bir şey yok anladığımız kadarıyla.
markamız adına böyle bir şey olmadığını gönül rahatlığıyla söylüyorum.
Yani hepsi kötü bile olsa, hani hepsi bataryanın değişse bile, yeniden batarya bile olsa sekiz çarpı iki bin on altı bin euro maksimum olacak rakam gibi bir şey gözüküyor.
Doğru. Aşağı yukarı doğrudur. Evet.
Aa, çok güzel, tamam.
Dolayısıyla yani elektrikli otomobille ilgili eğer sürekli ben işte uzun yol yapıyorum ve hiç ara vermeden gitmem lazım gibi bir endişemiz yoksa ki onar dakikalık üç tane mola verseniz zaten çok rahat bir şekilde ulaşırsınız birçok noktaya.
Hı. Hı. Hı.
Elektrikli Elektrikli otomobil için hiç erken değil, gayet zamanı. Ee, özellikle son altı aydır ben de elektrikli otomobil kullanıcısıyım. Ee, dolayısıyla kesinlikle tavsiye edebileceğim, çok severek kullandığım bir otomobil.
Peki o benzin istasyonları ne olacak bu elektrikli araçlar çoğalınca, onu merak ediyorum. <laughs> Benzin istasyonu lobisi diye bir şey yok mudur dünyada acaba?
Ee, Benzin lobisi tabii ki var. Zaten belli bir yüzdeye kadar gidebilir bence ama mesela Mercedes yakın zamanda işte iki bin otuzda yüzde yüz elektrikliden yüzde elliye düşürdü gibi bir açıklama e, paylaşıldı kamuoyunda.
Vazgeçti gibi duydum mu? Hmm.
Ne olacak? Bütün elektrikli, daha doğrusu bütün yakıt aldığımız benzin istasyonlarında elektrikli şarj istasyonları da olacak bence. Ki örnekleri görülmeye başladı. İster yakıt servisi verecek, ister elektrik servisi verecek gibi. Bunun önüne geçilebileceğini çok düşünmüyorum.
Bir gün yavaş yavaş olacak diyorsun.
Olacak ama bir yandan da şunu da atlamamak lazım. Avrupa'da örneği var, çok yeni. Teşvikler düşürüldüğü anda elektrikli otomobil satışı da yüzde elliye düştü.
Hmm.
Adetsel olarak ciddi bir düşüş oldu. O yüzden e, insanlar galiba biraz iki yüzlü davranabiliyor. Hani sürdürülebilirlik, çevreye zarar vesaire derken
Şeyden dolayı yapıyorlar bence işte bir yerde dediğim o benzin lobisi devreye giriyor yani. Baktı insanlar çok elektrikli almaya başladı. Fazla aldılar, biraz <laughs> benzin lobisi devreye girip teşvikleri düşürmüş olabilirler.
olabilir, olabilir, olabilir.
Bir dengeyi sağlamak olabilir. Evet. Ben hala eski tarz araba kullanıyorum arkadaşlar. O benzinler benim için daha çok pahalı. İnşallah bana göre de uygun bir şeyler gelecek inşallah.
Ama bir e- elektrikli testi birazdan yapacağız.
E, yaparız, tamam, olur peki. Diğer bir konu şu. Peki normal araçlarda da bu ikinci elde bu seçimden önceki dönem doğru zaman mı? En çok sorulan zaman şey bu. Seçimden önceki zaman doğru zaman mı? Araç alacaksak bu önümüzdeki on on beş gün içinde almalı mıyız? Eğer öyleyse neden?
Ben aslında konuşmanın başında o bahsettiğim vergilerin artması gibi şeyler gündemde. Seçimden sonra işte hep kamuoyunda konuşulan kurlar artacak, kurlar düşecek vesaire.
Hmm.
Ben hani artacak ya da düşecek demiş olmayayım ama siz hangisine inanıyorsanız öyle görünüyor.
Artma ihtimali daha yüksek çünkü gözüken bu. Bunun da etkisi olabilir.
Öyle görünüyor ama yani kurlar artacaksa, kurlar artarsa, vergiler artarsa vesaire gibi gündemleri düşündüğümüz zaman otomobil fiyatları da zaten paralel olarak mutlaka artacak. Artmama şansı yok. Ee, sizce seçimden sonra e, kurlar artacak mı?
E, Artma ihtimali yüksek.
Artacak gibi gözüküyor. O zaman otomobil fiyatlarında artma ihtimali çok yüksek.
Ucuz kaldığı için. Peki hani olmaz ama hani kurlar da artmıyor, vergi de çıkmıyor. Yine de genel mantıkla baktığınızda e, otomotiv piyasasındaki arz talep dengesi için ne görüyorsunuz? Yani çünkü görüyorsunuz diyorum, görüyorsun. E, <laughs> Hızlı konuşmaya başladım bir anda. Sen çok ciddi ve işi mükemmel bilince böyle ben benim arsa hastalığım gibi, borsa hastalığı gibi adam otomotiv hastalığı.
Estağfurullah.
Afrika'daki arabayı anlattı, Norveç'teki emisyonları neredeyse anlattı. Şimdi o yüzden de sizlemeye başladım seni.
Ben de siz derken hani aslında dinleyicilere de düşünerek söyledim.
Tamam, eyvallah. Yok sende de ben deyince de bir şey olur. Peki şey için sorayım. Yani normalde bunlar olmasa da piyasayı hani nasıl görüyorsun? Ben çünkü sezonsallık, mevsimsellik diye bir şey olduğunu görüyorum kendi grafiklerimde. Benim senin gibi bilgim yok ama kendimce bir datalar biriktiriyorum ben. Sanki böyle bir son bir aydır böyle bir hareket var. Bu mevsimsel hareket falan var mı? Böyle bir şey olur mu?
Genelde seçim dönemlerinde bir seçim ekonomisi dediğimiz bir şey var zaten. Mutlaka işte biraz önce bahsettiğimiz o e, ihtimallerden dolayı ya seçimden önce alalım gibi bir ciddi bir talep artışı oluyor. Gayet de olağan karşılıyorum ben bunu.
Hı hı.
Ama bunun yanında bir yandan da arz talep dengesinde şöyle kritik şeyler var. Mesela bir Covid atlattık. Önce çip krizi dedik.
Hı hı.
Sonra kablo krizi ortaya çıktı. Sonra lojistik zincir kırıldı, lojistik krizler çıktı vesaire. Çok bambaşka sebeplerden dolayı fiyatlar ciddi anlamda arttı. Veya üreticinin üretim maliyetleri arttı.
Hı.
İşte ham madde maliyetleri arttı vesaire gibi ülkemizde döviz çıkmadığında dahi bazen otomobillere zam gelebiliyor.
Hı.
Neden?
Hı.
İşte bu saydığım sebeplerden. Bazen şöyle bir soru çok geliyor. Sormadın ama ben onu araya gireyim.
Hı. Bir şey soracağım zaten de söyle.
Ben otomobilin kaporasını verdim. iki ay sonra gelecek, fiyat sabit kalır mı?
Hı. Hı.
Fiyat sabit kalmıyor.
Hı.
E, Çünkü otomobil gümrüğümüze geldiği zaman o günkü kur ve koşullar doğrultusunda ithalat e, işlemleri başlatılıyor. Dolayısıyla sabit bir fiyat verilemeden o gün geldi diye bugün örnek veriyorum işte bir milyon T L diyelim, basit hesap olsun.
Hı.
bir milyon lira gibi gözüken bir otomobil geldiği zaman bir nokta iki milyona, bir nokta elli bin liraya ya da e, kurlar çok düştü dokuz yüz yirmi bin liraya düşebiliyor.
Hı hı. Hı.
Çok gördüğümüz bir senaryo değil ama hani iki tarafını da anlatalım için.
Çok.
E, bunlar yaşanabiliyor ama gümrüğe gelene kadar ne olacağını bilmediğimiz için bugün burada olsaydı fiyatıyla konuşabiliyoruz.
Hı hı.
Mesela şu an bizim biraz önceki soruyla yine bağlayayım. E, model bulunabilirliğimizde hiç bulunamayan işte iki üç ay sonra gelebilecek modellerimiz var. Bir ay içerisinde arzın talebi karşılayabildiği modellerimiz var. Ya da az sayıda da olsa Aa, hemen teslim edebilirim, e, hemen şu rengi ya da bu rengi iki tane seçeneğimiz var, çok seçeneğimiz yok gibi hemen sunabildiğimiz otomobiller de oluyor. Dolayısıyla ileri vadeli baktığımız zaman bu arz talep dengesinin çok ben e, düşeceğini düşünmüyorum. Ve genel itibarıyla ilgi, bir de sen her ne kadar e, işte otomobil şunun kadar kazandırmadı desen de geçenlerde o yorumunu okuduktan sonra hemen bir hızlı hesap yaptım. E, iki bin on altı yılında yetmiş bin dolara beş serisi alabilirken bugün yetmiş bin dolara maalesef sadece bir serisi alabiliyorsun. Dolayısıyla ciddi bir yatırım oldu.
Dolardan daha çok kazandırıyor araç diyebiliriz.
Kesinlikle.
Çünkü dolar her zaman eriyor. Onu, bak çok güzel bir örnek söyledin. Bunu da anlaması lazım vatandaşın. Bakın arkadaşlar, doların doların enflasyonu var değil mi?
Dolar enflasyonu.
Bakın o gün yetmiş bin dolara aldığın arabayı artık alamıyorsun.
Net.
O araba ne kadar oldu o yetmiş bin dolarlık araba şu anda?
O gün yetmiş bin dolar aldığım mı?
Evet.
Şu anda yaklaşık olarak beş buçuk milyon lira gibi.
Yani yüz elli bin dolar falan.
yüz, evet, evet, tabii bir de vergi artışları da var bunun içinde.
Tamam. Bakın o gün yetmiş bin dolara aldığınız araba bugün yüz elli bin dolar oluyor yani. Dolar eridiği için dolar tutmanın mantıksızlığı, <laughs> mantıksız burada da gözüküyor. Bir de ham madde alırken de ya da siz ürün falan da şey yapıyorsunuzdur herhalde. Parça da alıyorsun. Yedek parçayı beş yıl önce bin dolara aldığın parçayı bugün bin dolara alabiliyor musun dünyada?
Ee, jant kampanyaları yapıyoruz mesela.
Hı.
Kışlık jant lastik seti.
Bana bunlarla gel. Şu doların enflasyonunu anlatalım vatandaşa.
Kışlık jant lastik setini işte bin iki yüz euro artı K D V gibi bir T L karşılığı fiyatlandırması varken bugün aynı şeyler bin yedi yüz iki bin euro gibi fiyatlara geldi.
Bakın bin iki yüz euroyu aldınız, köşeye koydunuz. Gelecekte jant alırım dediniz. Dolar nasıl artacak, euro artacak dediniz. Aynı jantın üçte ikisini alamıyor. Üçte birini alamıyorsunuz. Bakın üçün evet, evet, dört, evet.
Bir tanesini alıyorsunuz. Bu bahsettiğim dörtlü set bu arada. Artık bir tane, bir buçuk tanesini alabiliyorsunuz.
Bir, kayboluyor yani orada. Tamam, çok güzel, bunu da anlatmış olduk. Peki son sorum şu. Ee, bunun dışında genel bir mevsimsellik olarak ne düşünüyorsun? Yani hani seçim de olmasa benim hep gördüğüm bir şey var. Doğru mu? Benim kendi analizim şöyle bir şey. Bayramlardan önce Böyle ciddi bir araç, özellikle orta sınıf, belki sizin segmentte çok yoktur ama böyle orta sınıf, ortanın altındaki sınıf, e, ya işte yazın bir tatile gideceğim, bir araç alayım, bayram memlekete gideceğim, bir araç alayım, e, biraz göstermeyi de seviyoruz, hani konu komşu görsün, akrabalar bir arabamızı görsün desinler diye bir araba alıyor. Sonra kışa doğru bazen satıyorlar ama böyle bir yazın doğru da seçim olmasa genel bir hareket oluyor muydu normalde piyasada?
Genelde şöyle olur. Yılın ilk ayı biraz durgun olur. Herkes işte yeni yıldan çıktık, ne olduk, ne bittik, ne yaptık vesaire.
Hı.
Biraz Ocak durgun geçer. Şubat, Mart gibi hareketlenme başlar. Yaza doğru hareket artar. Yazın biraz işte okulların kapanmasıyla beraber insanların tatile gitmesiyle birlikte aslında bizim en azından segmentimiz özelinde satışlar biraz daha yavaşlar ve Eylül, Ekim gibi okulların açılmasıyla beraber hızlıca satışlar tekrar artar.
Hı. Hı hı. Hı.
Kasım, Aralık'ta her zaman en yüksek yerlere gelir.
Hı. O zaman şöyle düşünmek lazım. İşte bu seçim öncesi dönemde hem döviz kurundaki artış ihtimali, hem vergilerde seçimden sonra artış ihtimali, hem dediğim gibi yazın işte bu araç ihtiyacı olacakların alma ihtimali. Tüm bunlardan dolayı e, araç almak için ihtiyacınız varsa, ben yatırım olarak görmüyorum tabii ama e, o tabii dolar bazı baktığında evet doğru ama tabii biz daha başka yatırımlara baktığımız için. E, ama sen de sonuçta yani illa yatırım olarak da değil yani sonuçta araç bir ihtiyaç ya. Yani.
Mesela yedek parçadan bahsetmişken istiyorsan oraya da sonra bir girelim.
Hı. Evet.
İşte ya yetkili servislerde bu kadar, işte dışarıda bunu yaptırdım fren servisi yarı fiyatına niye bu kadar pahalılara da istiyorsan girelim.
Hı. Hı hı. Tabii tabii.
Yani o fren bir kere lazım oluyor ama orijinal diye satılan yan sanayi bir ürün. B M W'nin fabrika verileriyle paylaştığı çok güzel bir video var. Onu da öneririm. YouTube'dan hızlıca yine ulaşılabilir. Birebir aynı görünen yan sanayi ve orijinal e, frenle bir test yapıyorlar. Önce sürtünme testi yapıyorlar e, fabrika ortamında. üç dört saniye sonra yan sanayi olan küle dönüyor.
Hı hı.
E, orijinal olan da sadece arada kıvılcım çıkıyor böyle. E, akabinde yolda durma testi yapıyorlar. Robotla işte aynı hızda aynı yerde durma ederler.
Hı hı.
E, fren testi uygulanıyor.
Hı hı.
Hemen orijinal e, fren seti her üç frende sadece bir iki metre arada oynuyorken yani otuz yedi otuz sekiz metre arasında duruyor aynı yerden e, aynı hızda durduğunda. Yan sanayi frenle aynı yerden aynı fren yapıldığı zaman birincide on dört metre, ikincide yirmi bir metre, üçüncüde yirmi beş metre daha geç duruyor. Yani köpükten duvar koyuyorlar.
Bir de köpüğün içinden geçiyorsun.
İçinden geçiyor birincide, ikincide geçiyor, üçüncüde yirmi beş metre daha ileriye gidiyor. Yani trafikte ani frende bir metrenin önemini düşün. Hatta santimetrelerin önemini düşün. yirmi beş metre daha geç duran
Bunu ben kendimle ilgili bir örnek vereyim. Şimdi ben ucuzcuyumdur ya her konuda, <laughs> tamam mı? Şimdi ben zamanında bir araç aldım. Araç alırken de işte bu frenlerde bir şey vardı. Yaptırayım dedim. Dediğin gibi yan sanayi biraz da biraz kötü niyetli bir arkadaşmış. Yan sanayinin de beterini söyleyeyim sana. Gitmiş o aracın değil de işte o aracın başka bir otomotivin hatta çıkmasını takmış.
başka bir otomobil için.
Ya gidiyorum, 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 hiçbir sorun yok, hissetmiyorum. Mutlu mutlu kullanıyorum arabayı. Bir gün bir olay oldu, bir kaza oldu. Araba hem geç durdu hem de kaydı böyle. Yani normalde düz şey yapmam lazım. Bu tarafa doğru şey yaptı.
Direksiyon hakimiyetini de kaybediyor.
Sonradan baktırdık ki adamın o koyduğu şey gerçekten hatalıymış ve o hatadan dolayı Allah korusun ölebilirdik. Dolayısıyla evet yani aldım fren vesaire konularında tabii önemli.
Allah korusun.
Doğru ürünü kullanmak lazım.
Ya işte otomobile bağlayacağım. Hani hem işte e, ihtiyaç dedik, bir yandan güvenlik, bir yandan bence yatırım. Yani iki bin on sekizden beri ülkemizde yatırım aracına dönüştü. Bir de bizde vergiler de ne zaman ne olacağı belli olmadığı için Avrupa'da böyle bir yatırım durumu yok bence ama ülkemizde özellikle ciddi bir yatırım.
Ya şöyle, ben şöyle söyleyeyim. Ben şimdi kendi tabii tarafından aracı yatırım olarak görmüyorum ama çünkü ben çok daha farklı sofistike yatırımlar yapabilecek bir şeyim var. Ama araç şurada yatırım oluyor sahiden. Çok ilginç. E, bakın en önemli örnek o. Zaten onu da paylaştım geçenlerde. Dövizle banka size, şimdi parası olmayan bir adama dövizle iki milyon lira kredi vermiyor. Ben iki milyon döviz alamıyorum arkadaşlar. Ama tek yolu nedir biliyor musunuz bunun? Gidiyorsun araba alıyorsun. Araba aldığında bir şekilde iki milyon döviz almış oluyorsun aslında. Çünkü araç döviz. T L ile borçlanıyorsunuz. Siz o T L ile borçlanırken dövizle kazanıyorsunuz.
Dövizde kazanıyorsunuz.
Çok enteresan, mantıklı bir yanı o yani. Aracı özellikle araç alacaksan yatırım olarak bence o zaman çok güzel yatırım yani.
Bir diğer yanı da şu. Şu, şu otomobilimiz olsun.
Düşünsene şimdi üç milyonluk araba aldın bak.
Bu otomobilimizi aldığımız zaman bugün mesela yüzde altmış Ö T V'si var. Ee, bu da herhangi bir başka bir yatırım aracımız olsun.
Hı hı.
Ne olsun? İsmini sen koy bunda. Tar-, tarla olsun.
Arsa diyelim. Ha, ha.
Bu da bir tarla oldu. Tarlanın aşağı yukarı fiyatı değerlendi, etrafına göre değerlendi ama bir piyasa değeri üzerinden değerlenecek ya.
Tabii.
Bu otomobil piyasa değeri üzerinden değerlenmesi dışında devlet yarın bu yüzde altmış ya da seksen olan ya da iki yüz yirmi olan Ö T V'sini bir anda yüzde yüze çıkartabiliyor. Ya dolayısıyla bütün piyasa değerinin haricinde yüzde yirmi otomatik olarak benim malım büyüyor.
Evet, devlet de oradan para kazandığı için devlet fiyatı arttırıyor. Otomatik senin de fiyatını arttırmış oluyor.
Sıfırın fiyatı artınca benim ikinci elimin de fiyatı yüzde yirmiye yakın bir şekilde değerlenmiş oluyor. Dolayısıyla gerçekten bir yatırım aracı ülkemizde. Çünkü yarın ama vergiden ama dövizden ama başka bir şeyden ama gümrük vergisinden yarın bu otomobilin fiyatının ne olacağını bilmiyoruz.
Ya orada şu açıdan yatırım aracı sadece şöyle bir sıkıntı var. İşte onu alıp kullanmayıp satman lazım ama sen şimdi kullanırsan da yatırım aracı kalmıyor. Yani şimdi on milyonluk arabaya biniyorsun, dört milyonluk arabaya biniyorsun.
Yo,
E kullanıyorsun ama satman lazım onu.
hiç öyle değil. Tabii kullanıyorsun ama tabii ki yani ben mesela ben cep telefonu, bilgisayar, otomobil hep, hep böyle bir, bir buçuk yılını doldurmadan değiştirme taraftarıyım.
altı ayda bir yılda bir sene kadar bir satmak lazım.
Hem yenilerken ki yapacağım yeni yatırımın makası daha küçük olsun hem de daha güncel bir elektronik ürün. Otomobile de elektronik ürün gözüyle bakıyorum biraz ben. Elektronik ürün kullanayım. Hem keyfime hizmet ediyor hem aslında finansal anlamda benim yatırımlarıma hizmet ediyor. Neden? O makasım daha küçük ve daha küçük eklemelerle aslında büyütmüş oluyorsunuz malınızı.
Ama aslında sürekli ekleme yapıyorsun işte, sürekli parayı alıyor koyuyor. Şimdi arsa aldın mı bir daha üzerine para koymana gerek kalmıyor.
Yo, yani bugün beş alırsın, sonra onu satıp yarın dört alırsın, üstüne para da alırsın.
Ha, inmen lazım o zaman. Ama en güzel yatırım yine şey bak, bunu yapan, bir tek onu yapan çok seviyorum onları bak. Bir o kısmı abi krediyle alacaksın. Bak benim felsefe şu.
Doğru.
Krediyle alacağız arabayı. Vallahi bir daha fırsat olursa alalım. Bir daha düşük kredi bulursam alalım senden bir tane. Al, alacaksın arabayı. Arabayı da kullanmayacağım ama burada bırakacağım.
Sonra altı ay sonra aynı arabayı yıl bitmeden satacağız.
Yok.
Olmaz mı öyle bir şey?
Yok. Biz öyle bir şeye karşı.
Siz yapamazsınız canım. Yani burada derken siz de yapamayız tabii yasal olarak da hani yan tarafta bir yerden kullanmayacağım demek istiyorum. Yani bir galeriye bırakacağım ya da bir otoparka bırakacağım.
Yine de onu ya, onu yapan değil, biniciye e, gitmesini tercih ederim ben her türlü. Ya binmek için keyfini çıkararak kullan ama yine o kullandığın otomobili mutlaka karlı satacaksın. Ona endişem yok.
Evet. Çünkü çünkü döviz bazı şu T L ile aldığı için düşünsene yani şu an yüzde kırkla alıyorsun bir şeyi.
Ya
Abi yüzde seksen arttığı anda inanılmaz kârda oluyorsun. Özellikle o dönemde o faizlerin düşük olduğu dönemde inanılmaz kâr etti insanlar. Çünkü yüzde yirmi yirmi beşle kredi çekti yıllık. Abi dolar bir arttı yüzde yüz.
aynen öyle.
E, araba da yüzde yüz on arttı. Oturduğun yerden yüzde doksan para kazandın ve kendi paranla değil bankanın parasıyla.
Aynen öyle. Asıl kritik bir şey soracağım. Bu kısmı e, Mert hiç sevmeyecek ama e, tarlayı nakite dönmenle otomobili nakite dönmen arasında nasıl bir fark var?
Ha, sor. Tabii kesinlikle doğru. Kesinlikle haklısın. Araba çok likit bir şey.
Çok.
Arabanın en güzel yanı o. Doğru. Tarlayı satarken hoş bizim işlerdirkiler değil de bizimkiler çok özel yerler.
Tamam, senin o senin o beş bin tane aldığın mesajı aldığın yerleri söylemeyelim yani.
Aynen. Onlar istisna oluyor ama normal standart bir tarlayı satmak bir iki yıl. Ev için de öyle mesela. Hele bu dönemde ev satmak da çok zor.
Çok zor.
Ama araba çok çok likit. İnternete koyduğun anda evet özellikle o yerlerde.
Hemen nakite dönebiliyorsun. Dolayısıyla doğru fiyat, doğru e, zamanlamayla yaptığın zaman çok hızlı nakite dönüyorsun. O yüzden ben biraz da o yüzden de yatırım diyorum. Hem paramı koruyorum, dövize karşı da bir nebze koruyorum. Tabii ki
E işte döviz, önemli olan orada zaten döviz, döviz alabilmek yani. Orada aslında döviz alan için. Yani dövizi kuru kuru alacağına buradan aldığında bir de düşük bir de krediyle aldığında. Çünkü kredi sana normal devlet vermiyor.
işte
Şimdi ben gittiğimde bak orada en büyük kredi nokta o. Ben bugün devlete desem ki yani iki milyon bana kredi ver, üç milyon ver, vermiyor.
bu arada taşıta da alamıyorsun şahıs olarak. Mesela iki milyonu aştığı zaman hiç kredi alamıyorsun.
Kaça kadar alabiliyoruz şu anda?
İşte iki milyona kadar belli bir e, kredilendirme var. İşte onun baremleri var. bir milyona kadar olursa şu kadar ay şu kadar e, fiyata kadar.
Hmm. Hmm. Mesela şu an iki milyonluk bir araca ya da üç milyonluk bir araca iki milyon alabilir miyiz?
E, iki, üç milyonluk bir otomobile şirketin varsa alırsın.
Hmm. Şirketim yoksa bireyselse kaç lira alabilirim?
iki milyonu alamıyorsun. iki milyon liralık bir oto, iki milyon bir liralık bir otomobile kredi hiç alamazsın.
Hiç alamıyorsun.
Hiç alamıyorsun.
Hmm.
Hiç alamıyorsun.
Tamam. Çok teşekkürler Emir o zaman. Bize böyle acayip faydalı bilgiler verdin, vakit ayırdın. Benim uzmanlık alanım değil böyle bir segment, böyle bir otomotiv kısmı ama en azından datalarda ben de bir hareket görünce yukarı doğru çok soran oluyordu.
Keyifle.
Araç alalım mı almayalım mı diye sağ olsun vakit ayırdı. Bize bilgi verdi.
Her zaman keyifle.
Çok teşekkürler.
Ben de nazik ziyaretin içindeyim. Çok teşekkür ederim.
İftar ısmarlayacak, ondan geldim. Nazik ziyaretin nedeni iftar. Sağ olsun iftara çağırdı beni.
Evet. Bu arada e, özellikle şunu da söylemek lazım. Yani her otomobil tabii ki her arsada, her tarlada, her e, binada, konutta olmadığı gibi her otomobilde de böyle bir karlılık ya da yatırım durumu tabii ki yok.
Tabii. Tabii. Her şey yok. Doğru fiyatla alınacak, doğru ürün alınacak.
E, bütçe doğrultusunda alınabilecek en e, aslında yeni veya en değerlenebilmesi mümkün otomobili tercih etmek lazım. Yoksa tabii ki yani otomobil aldım, bir yıl sonra fiyatı düştü, e, yanlış otomobil alınmış diyebiliriz. Dolayısıyla nasıl ki bir konut alırken, arsa alırken e, doğru yer arayışındayız. Sadece ben işte şu otomobili çok seviyorum, eski olsun ama bunu alayımdan ziyade bu kadar, ya bu alışverişin bu kadar bütçe ayırıyorum. Bu bütçe doğrultusunda da en iyi ne alabilirimi doğru analiz etmek lazım.
En iyi ne alabilirim? En iyi fiyatla ne alabilirim? İkinci elleri en iyi ne gidiyor? Mesela bazı markaların ikinci elleri çok iyi gidiyor.
Bazı markaların gitmiyor. Onlara da iyi bakmaları lazım.
Dolayısıyla bunu doğru araştırıp e, tavsiyeleri doğru analiz edip ona göre bir yön çizmek lazım. Umuyorum herkes için e, güzel, faydalı yayın olmuştur. Sana da tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Bay bay.
Sevgiler.